Evet sevgili izleyenler, Son otuz ikiden herkese merhaba. Bugün Tarık Bisiklet'teyiz. Bisiklete dair sorularımızı yanıtlaması için Tarık Sarıbey'e konuk olduk. Hazırsak başlayalım. Evet Tarık Bey, bugün bize vakit ayırdığınız için öncelikle teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ee, sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, evliyim. İki kızım var. Ee, işte bu sektörde büyüdük. Bu sektörle yaşadık. Bu sektörle devam ediyoruz. Ee, işte aile yapımla ve çocuklarımla bundan sonra gene devam etmek. Allah sağlık verdiği sürece bu sektörde devam etmek istiyorum.
Kaç yıldan bu yana bisiklet tamiri işiyle uğraşıyorsunuz?
Bu sektöre bin dokuz yüz seksen birde çıraklık olarak başladım. bin dokuz yüz seksen beşte ustam ölünce, e, ustam trafik kazasında öldü. E, ölünce bin, bin dokuz yüz seksen beşte ben dükkanı devraldım. seksen beşten beri, bin dokuz yüz seksen beşten beri bu sektörün içindeyim. Burada, e, artık askere gitmeden önce kendi iş yerimi açmıştım. O günden bugüne bayağı otuz beş seneye yakındır bu sektörün içindeyim. Ee, Isparta'da bisikletçi olarak o zamanlar üç, iki üç kişiden biriyimdir. Bugün en eski bisiklet tamircisi olarak ben varımdır. Ee, motorcu olarak varlardır ama bisikletçi olarak yoklardır. Bisikletçi olarak en eskilerden biriyimdir. Ee, ilk bisiklet servisliğini bin dokuz yüz doksanlarda ben almıştım. Bianchi marka bisikletlerin bin dokuz yüz doksandan beri servislerini yapmışımdır. Yani sektör de büyümüştür, sektör de genişlemiştir. Gittikçe büyümüştür sektörümüz. Ee, yeni teknoloji bisikletlerimiz vardır. Sektör her zaman sağlık açısından çok iyidir. Çocukların gelişmesi için çok faydalıdır.
E, ekonomiktir. E, sektörde yapılacaklar tabii kurallara uymak, kurallara dikkat etmek. E, ondan sonra tabii bunlardan sonrasını artık biraz a, araba sahipleri biraz daha dikkat etmesi lazım bizim sektörümüzü, bisiklet kullananları.
Evet Tarık Bey, bu içinde bulunmuş olduğunuz mesleğin zorlukları nelerdir?
Sektörümüzdeki zorluklar sadece e, yedi sekiz ay çalışır. E, kışın bir üç dört ay çalışmaz. En büyük zorluğumuz budur. E, yani Nisan aylarında falan başlar. E, Ekim aylarında sektörümüz durur. Kış aylarımızda iş olmaz. Kış aylarında olmadığı için sektörümüzün en zor yönleri bunlardır.
Bisiklet sektörü pandemi sürecinde nasıl ilerledi? Hani kötü mü oldu yoksa sizin için zararlı mı geçti? Nasıl oldu?
Virüs, virüs olayında ilk zamanlar tabii çok etkiledi. Ee, ne kadar da olsa ilk on on beş gün dükkanlarımız kapalı kaldı. Ee, ondan sonra e, virüs bizim sektörümüzü biraz canlandırdı. Bu sefer e, millet ve vatandaşlarımız e, bisiklete e, ve bisiklet sevgisine çok felaket e, yönlendi. Herkes e, bisiklet almak, bisiklete binmek e, sevgisi başladı. Bu arada millet e, ve vatandaşımız ve müşterilerimiz bisikletlerini bakımını, onarımını fazlalaştırdı. E, bisikletler e, genellikle doğaya e, gitmek için bisiklet sektörü büyüdü. O gün ilk zamanlar olan on beş yirmi gün sıkıntımızı öbür günlerde çok güzel bir şekilde atlattık. E, vatandaşımız ve müşterilerimiz e, bisikletlerini aile boyu almaya başladılar. Bisiklet sevgisi büyüdü. Bisiklet kültürümüz genişlemeye başladı. E, virüsün bu yönleri de artısı oldu bisiklet sektörüne.
Evet Tarık Bey, bu sektörle ilgili belediyemizden bir beklentiniz var mı?
Belediyeden beklentilerimiz, e, sağ olsun belediye başkanımız bisiklet sevgisi olan bir başkanımız. E, çok seviyor bisiklet binmeyi. Bisikletle iş, işine ve çevreyi geziyor. E, belediyelerden beklentimiz ve başkanımızdan beklentilerimiz bisiklet parklarımızın e, çoğalması, bisiklet yollarımızın artık bir an önce e, yapılması, e, yani başkandan beklentilerimiz bunlar. E, tabii bu bisiklet yolların bir anda yapılırken işte esnaflar ve yollarda işte daralmalar oluyor deniyor ama fakat bisiklet için bu yollar şart. Bisiklet kültürümüz için bu yollar şart. Ee, başkanımızda da bisiklet sevgisi olduğu için bisiklet binmesini çok seviyor başkanımız. Ee, onun için bir an önce bunlara bir birazcık ağırlık vermesini ve bisiklet parklarımızın bir an önce, bisiklet yollarımızın bir an önce yapılması ve arada sırada bisikletimizin tur yaptırması, çevrelere tur düzenlemesini bekliyorum. Ve bunları okullara doğru endirmesini, okullarda da da bu sevginin aşılandırması için belediye ile ve bizim sektörümüzde ortak bir ile beraber belediyemizin artık ilkokullara da emmesini bekliyoruz.
Evet Tarık Bey, bugün bize vakit ayırdığınız için ve sorularımızı cevapladığınız için teşekkür ederiz. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Ee, sektörümüzle ilgili söyleyeceklerimizi söyledik. Size de teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. İyi günler dileriz.